Efendim bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir otel keşif videosunda, günün fırsat oteli önerisi videosunda güzel bir cumartesi günü Adana'da güneş harika görünüyor. Biz de ofisimize geldik. Tarsusi kahvemizi içmeye başladık ve size günün fırsat oteli olarak AKRA Kemer Otel'den bahsetmek istedim. Bugün AKRA Kemer Otel'i seçtim. Sebebi tabii ki birkaç sebep var. Onları ardı ardına sizlere sunacağım. Öncelikle tabii yüksek misafir memnuniyeti, kış aylarında bile, önümüzdeki yılbaşı, sömestr ve Ramazan bayramı tatillerinde serin, soğuk, yağmurlu havalarda bile kompakt yapısı, ısıtmalı havuzları, spa merkezi, konforlu odaları ve son derece nitelikli, kaliteli, her şey dahil konseptiyle görece ulaşılabilir, daha değerlendirilebilir fiyatlar sunmasından dolayı Akra Kemer'i günün fırsat oteli olarak belirledik. Videomuza başlarken sizlerden küçük bir ricam var. Sizlerin tatil seçiminize, otel seçiminize katkı sağlamak amacıyla bizzat otelleri tek tek ziyaret ederek, özelliklerini öğrenerek sizlere sunmaya çalıştığımız videolarımıza destek olmak için lütfen YouTube sayfamıza abone ve beğeni tuşlarına basmanızı rica ediyorum. Bunun için bir ücret ödemenize gerek yok. Hatta küçük bir yorum yazarsanız çok çok mutlu oluruz. Şimdi bir de hype bölümleri var biliyorsunuz. Ücretsiz olarak hype bölümünü tuşladığınızda daha fazla misafire videomuzun ulaşmasına destek vermiş oluyorsunuz. Bu desteğiniz bizim için çok çok önemli, çok çok değerli. Bunun için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi önce isterseniz Akra Otelleri şöyle bir hatırlayalım. Türkiye'de birkaç noktada Akra Oteller var. Gerçekten çok yüksek misafir memnuniyetiyle, belli bir standardın üzerinde hizmet anlayışıyla ki bu anlamda gıda güvenliği konusunda, hijyen konusunda, tertip, nizam, genel sunumların standardı konusunda hiç taviz vermiyorlar. Yoğunluklu bir şekilde Avrupalı misafir ağırlıyorlar. Ve ben daha önce size Akra Kemer'le ilgili yaz döneminde, hatta kış döneminde de ısıtmalı havuzları falan görebileceğiniz bir YouTube videosu paylaşmıştım. Sonra mesela Sorgun'da Akra Sorgun Tui Blue Sensatori'yi anlatmıştım detaylı bir şekilde. Oranın da odaları falan tamamen yenilendiği için size sunmuştuk ve giden misafirimiz gayet memnun geliyorlar. Sensatori konseptinden orada bahsetmiştim. Gerçekten tatili sonuna kadar hissedeceğiniz, 5 duyuya hitap eden özelliklere dikkat edilerek hazırlanmış özel bir konseptleri vardı orada. Tabii Fethiye'deki yine Akra Fethiye, Tui Blue Sensatori'den de bahsettik. Orada da farklı bir konumda, farklı bir ortamda, Fethiye'nin o muhteşem doğasında yine bir Akra Otel'in özelliklerini sizlere sunmuştuk. Çok yakında kısmet olursa Mayıs ayı sonlarında veya Haziran'da Akra Didim geliyor. Kaçırmamanız gereken fırsat fiyatlarıyla Türkiye'nin yine en güzel, en keyifli, en nezih otellerinden birisi olarak, en iyi hizmet veren otellerden birisi olarak Didim'de bir başka Akra Oteli de sizleri bekleyecek. Kısmet olursa Haziran ayında da Akra Didim'in videosunu detaylı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Bir de müsaade ederseniz çok uzattım ama Akra Antalya'dan bahsetmek istiyorum. Antalya yolunuz düşerse, şehir merkezine yakın kalmak isterseniz Akra Antalya'ya mutlaka bakmalısınız. Çünkü bence Türkiye'de manzarası en güzel şehir oteli Akra Antalya. Yani oranın o restoranlarındaki manzarasını, odalarındaki manzaraya doyamazsınız. Mutlaka Antalya'ya yolunuz düşerse ve şehir oteli arayışındaysanız Akra Antalya'da değerlendirin. Şimdi parantezi kapatıyoruz. Akra otelleri kısaca özetledik. Konumuza dönüyoruz. Günün fırsat otelinde AKRA Kemer var. Neden günün fırsat oteli? İşte bu sunduğu kış konsepti, yüksek misafir memnuniyeti ve sömestr tatilinde 3 gece 4 gün 2 yetişkin bir de çocuk 0-11 yaşa kadar 26.300 lira gibi fiyatı var. Tabii ki fiyatlar herkese göre görecelidir. Bir de bu verdiğim rakamlar zaman zaman değişebiliyor. Şu anda böyle bir fiyat bence sömestr tatilinde görece kabul edilebilir bir fiyat olduğu için sizlerin değerlendirmesine sunmak istedim. Hatta kısaca bahsedeyim. Mesela yılbaşında da yine 3 gece 4 gün 38.000 lira civarında fiyatı var. Ve Ramazan bayramlarına bahsetmek isterim. Çünkü Ramazan bayramı da Mart ayının sonlarına geliyor. Orada da havalar serin olacak. Akra Kemer'de yine ısıtmalı havuz özellikleriyle genel kompakt yapısını rahat kullanım imkanı vermesi sebebiyle ve yüksek misafir memnuniyeti sebebiyle Ramazan bayramındaki hava çok daha güzel olacaktır. O Mart ayının sonlarında artık yavaş yavaş portakal çiçekleri vesaire narenciye kokusu Kemer'e yayıldığında AKRA Kemer size büyük bir keyif verecektir. Bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz ve Ramazan bayramında da gerçekten çok değerlendirilebilir fiyat. 27.500 liralık 3 gece 4 gün fiyatı var. 2 kişi 3 gece 4 gün. Çocukların yaşlarına bağlı olarak fiyatlar değişebiliyor ama 0-11 yaş bir çocuk bu fiyata dahil olarak alabilirsiniz. İkinci çocukla da indirimli olarak yine sunum yapıyorlar. Geçen sene Akra Kemer'de kış konseptini anlattığımız, ısıtmalı havuzunu gösterdiğimiz video yapmıştık. Hemen özetlemek isterim. Mesela kapalı ısıtmalı havuzunun dışında hemen o havuzun ön tarafında bir tane açık ısıtmalı havuzu var. Ve hele hele havayı biraz da güneşte yakalarsanız valla denize bile girebilirsiniz yani. Benim yapmışlığım vardır. Ocak'ta, Şubat'ta Kemer'de denize girdik. Tabii ki biraz deniz suyu serin olacaktır ama hemen dönüp birkaç adımda tesisin yapısı çok kompakt olduğu için daha keyifle kullanabileceğiniz ısınmalı havuzlara ve spa merkezindeki hamam, sauna, buhar odası gibi hemen böyle ısınabileceğiniz bölümlere girebilirsiniz. Çok da güzel masaj bakım paketleri var, kese köpük paketleri var. Yani kışın tadını çıkartabileceğiniz bir ortamda bu donanımı size sunuyor ve Akra kalitesinde bunu yapıyorlar. Benim beğendiğim, daha önce deneyimlediğim, kışın da kaldığım bir oteldir AKRA Kemer. Odaları son derece konforlu. Akdeniz mimarisinin o ferah esintisini, ferah mimarisini görebilirsiniz. Ve şimdi biraz da yeme içme konseptinden bahsetmek istiyorum. Otele giriş yaptığınız andan itibaren aslında Akra farkını biraz hissediyorsunuz. Çünkü genel tertip düzen konusunda çok titizler. Daha otele giriş yapar yapmaz hemen bir basamak aşağıda başka ol konsepti oluşturdukları bir kafeleri var. Orası çok çok keyifli. Özellikle eşinizle, arkadaşınızla, çocuklarınızla oturup çayınızı, kahvenizi, pastanızı söyleyerek çok güzel keyif yapacağınız bir alan. Ve bunun dışında isterseniz yine başka ol konseptinde bisiklet turları falan da yapıyorlar. Ve farklı aksiyonları da var. Ücretli ve ücretsiz olarak farklı seçenekler sunabiliyorlar o aksiyonlar içerisinde. Onun hemen üst katında da, yani lobinin üst katında da 24 saat açık bir barı var. O barda 12 yıllık Chivas'a kadar yine birçok premium marka alkol içeceğe kadar yine bizim önceki videolarımızda o markaları görebileceğiniz şekilde çekimler yaptık. Onları gösteriyorum size. Kokteyllerinizi, çok da usta barmen arkadaşlar var orada. Onlara selam olsun. Şimdiden buradan bir şey yapalım. Hani vesileyle selam gönderelim. Çok da güzel imza kokteylleri yapıyorlar. Çok da güzel sunumları alkollü veya alkolsüz şekilde 24 saat bu bardan değerlendirebiliyorsunuz. Ve yemek konusu tabii ki ana restoranda kahvaltı, öğle, akşam yemeğini açık olarak alıyorsunuz. En çok merak edilen konulardan bir tanesi 24 saat yemek var mı? Çünkü tatillerde genellikle yemek saatini kovalamak yerine canımızın istediği zaman da gidebilmek istiyoruz. Evet, kahvaltı, öğle, akşam yemekleri açık büfe olarak ana restoranda veriliyor. Saat 11'e kadar geç kahvaltı sunuluyor. Bunun dışında 12 ile 16 arasında Safran Snack Restoran açık. Gece saatlerinde ise saat 21'den sabah 7'ye kadar gece snack olarak yine gayet güzel böyle hafif menüleri de sipariş verebiliyorsunuz. Bu anlamda alakart restoranına değinmek isterim ben. Tesiste 4 tane alakart restoran var. Hem Türk mutfağı, Safran, hem İtalyan Olive, hem de Ocean isimli deniz mahsulü alakartı ile beraber bir de Uzak Doğu alakartı rezervasyonlu ama ücretsiz. Akra'nın bize gönderdiği konsepte bu dikkatimi çekti. Özellikle belirtmek istedim. Ana restorana alternatif olarak akşam yemeğinizi ücretsiz alabilirsiniz ama burada en az 4 gece konaklama yapmanız şartıyla diye de bir uyarı yapmışlar. Onu da belirtmekte fayda var. Gözüme çarptı. Onu da belirtmek isterim. Bütün bunlarla beraber tabii tesisin kış konsepti ve yaz konseptinin farklılaşabildiğini de söyleyelim. Yazın biliyorsunuz iskele açık oluyor. Sahilde bazı hizmetler ilave verilebiliyor. Sahil tarafındaki sunumlar farklı olabiliyor. Ama kış aylarında bütün sahil otellerinde olduğu gibi biraz daha ana bina ve ana binanın yakınlarındaki yeme içme noktaları aktif halde misafirlere sunuluyor. Yeme içme konseptini kısaca özetledikten sonra bir de etkinlik programından bahsetmek isterim. Tatilin sırasında tabii ki hani sonuçta burası soft aktivite içeren bir tesis ama neredeyse her akşam canlı müzik programları var. Şöyle hemen bir göz attım da haftanın 4 günü akşam canlı müzik, haftanın 3 günü akşam da show programları varmış. Yani her akşam mutlaka bir görsel show veya canlı müzik programı oluyor ve interaktif yarışma programları yapılıyor. Yılbaşı akşamı bir gala programı var. Yine gala programına ücretsiz olarak katılabiliyorsunuz. Ancak 11 yaşa kadar çocuklar galalarını ayrı bir salonda yapıyorlar. Onu da bilgi olarak ekleyelim. 11 yaş çocuklar demişken mini kulüp açısından da yine her gün mini kulüpteki arkadaşların programladığı etkinliklere 4 ila 12 yaş arası çocuklar katılabiliyorlar. Akra Kemer'de çocuk kulübü çok devasa büyük bir çocuk kulübü değil ama gayet sıcak, gayet böyle aile ortamında oradaki profesyonel arkadaşlarının hazırladığı programa çocuklar katılabilirler. Evet, bu şekilde AKRA Kemer Oteli günün fırsat oteli şeklinde bir kez daha size hatırlatmış olduğumu düşünüyorum. Tabii ki sizlerin merak ettiği sorular, atladığımız, unuttuğumuz, özellikle cevaplamamızı istediğiniz noktalar varsa tesisi çok iyi bilen bir kişi veya ekip olarak buradaki arkadaşlarımızla beraber sorularınızı memnuniyetle yanıtlamak isteriz. Bu videoların sizin tatil seçiminize, tatildeki otellerinizi değerlendirmenize yardımcı olduğunu umuyorum. Eğer öyleyse lütfen videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, küçük bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Bu desteğiniz bizim için çok çok kıymetli.
Bu anlamda bize destek olacağınızı düşünüyorum ama daha önemlisi Akra Kemer'de mesela şu anda anlattık, bilgileri verdik. Ya tamam bu otel bize göreymiş, burada tatil yapalım dediğinizde lütfen rezervasyon için bizi arayın. Bizim bütün çalışmalarımızın amacı rezervasyonlarınızı bizden yaptırmanızı rica etmek, bu takdir hakkınızı bizden yana kullanmanızı sağlamak içindir. ETS Tur'un yetkili satış ajansı olarak tüm kampanyalar, tüm indirimler, tüm kart aksiyonları, erken rezervasyon indirimleri, koşulsuz iptal iade sigortası kapsamında dahil olmak üzere bizlerden talep edebilirsiniz. Bunları bizden satın alabilirsiniz diyelim ve TATİLYUM ekibi olarak değerli taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz diyelim. Bir sonraki keşif videomuzda görüşmek üzere efendim.